Uludağ Üniversitesi Mete Cengiz Kültür Merkezi'nde bir birliktelik yapmak istedik. Zannediyorum sanatseverlerin de hoşuna giden bir akşam oldu. Bir müzik akşamı oldu. Birinci bölümde devlet korosu olarak Dellalzade İsmail Dede Efendi'nin Yegah takımını klasik formda icra ettik. Ve peşinden Musiki Cemiyetimiz, Bursa Musiki Cemiyeti ki çok köklü Üsküdar Musiki Cemiyeti'nden sonra Türkiye'deki ikinci Musiki Cemiyeti, bir eğitim yuvası ve birçok ünlünün yetiştiği, birçok ustanın yetiştiği, sanat güneşi Zeki Müren'in yetiştiği, Müzeyyen Senar'ın yetiştiği, Yıldırım Gürses'in yetiştiği büyük bir kurum. Hala okul vazifesini de tam gaz yerine getiriyorlar bütün hızıyla. Efendim, onlar da Şehnaz makamında eserler seslendirdiler. İkinci bölümde Bursa'nın yetiştirdiği çok önemli bir sanatçı Serdar Kaşıkçılar'ı konuk solist olarak dinleyeceğiz.
Kültür Bakanlığı Bursa Devlet Klasik Türk Müziği Korosu'yla bu ikinci birlikteliğimiz. Her zaman birlikteyiz. Sevgili şefim Hakan Özlev'e bir kez daha teşekkürlerimi ve bütün arkadaşlara bir kez daha teşekkürlerimi belirtiyorum. Meşk devam etmekte ve inşallah daha nice 70 yıllara bizden sonrakiler de götürsün diye biz elimizden gelen gayreti göstermekteyiz. İlk bölümdeki eserler çok önemliydi. Ben teşekkür üstüne teşekkür etmeyi vazife addettim bu gece. Çünkü bu yegah takım Musiki şinaslar anlayacaklar. 1969 yılında seslendirilmiş İstanbul'da ve o tarihten beri takım olarak hiç seslendirilmemiş. Yine Musiki Cemiyetimizden yetişen Büyük Yıldırım Gürses Üstadımızın 3 eseriyle bu geceyi noktalamaya çalışacağız.
Ben köken olarak Bursa Musiki Cemiyeti mensubuyum. Oradan yetiştim. Bu çok anlamlı bir beraberlik. Çorbada tuzum olacakmış. Peki dedim. Ben de biraz şarkı söyleyeceğim ama her şey çok güzel. Sanat yoğunluğu olan Bursa Musiki Cemiyeti şefi kardeşimiz Ferruh Bey aynı şekilde. Ve bu her iki topluluğun mensupları bu işe gönül vermiş, sanatın kıymetini bilen, değer veren arkadaşlardan oluşuyor.
Peki buradan geldim dediniz. Bu gecenin sizin için ayrı bir heyecan verici yanı var mı?
Tabii ki önce bu çok sevdiğim arkadaşlarla beraber olmak ve Bursalı sanatseverlerin karşısında olmak. Büyüklerimiz var, arkadaşlarımız var, kardeşlerimiz var. Belki hiç ummadığım dostlar göreceğim. Bu güzel bir heyecan. Yani başka türlü bir heyecan.